Zaten zannedersem 200. Kilometre ya da 100 kilometre yukarıda olması lazım uzay istasyonu. Uluslararası Uzay İstasyonu ve oradalar, anladın mı? O kadar dünyamızın o gök kubbenin içerisinde takılıyoruz. Evcilik oynuyoruz. Dışarı çıkış yok. Ama 7 kat yerin yeraltı, yani Agartha dedikleri yeraltı şehri gerçek. 7 kat sema gerçek. Ve 7 kat da yan gidiyor böyle. Yani kutupların arkasında, ya kutupların ardında Kaf Dağı dedikleri Kaf Dağı gerçek mesela. Kaf Dağı'nın ardında başka bir boyut var. Onun arkasında başka bir tane daha boyut var. Bir tane daha var, 7 tane böyle gidiyor. 7 tane kadim ırk yaşıyor orada şu anda. Bizden çok çok daha ileride teknolojiye sahipler. Bunları nereden biliyorsun? Bunları zaten astralin önemi yapmak istenmiş. Şimdi diyorlar ki astral neden yapmak istiyorsun? Niye giriyorsun abi bu kadar işin içerisine? Niye bu kadar ilimle uğraşıyorsun? Akaşik kayıtlar denilen bir evrensel kütüphane vardır. İlk zamanın yaratılışından, evrenin, kainatın yaratılışından itibaren şu ana kadar bütün her şey kayıtlı orada. Her şey dosya dosya kayıtlı düşün. Yani öyle acayip şey vardır. İzlemişsinizdir belki. Interstellar. Yıldızlar Arası.
Evet.
Onun en sonki bölümünde tek başına böyle bir 5.
Boyutlar arasındaki şey.
boyutun arasında kalıyorsun.
Evet, kitaptan kitap arasında bakıyor.
Ha. Ha, orası gibi düşün, böyle bir kütüphane düşün.